Ege'nin Maldivleri olarak bilinen 459 dönümlü Kalem Adası'nın 258 dönümü 400 milyon liraya satışa çıkarıldı. Öyle ki adaya ilana konulmasının üzerinden 24 saat bile geçmeden talipli de çıktı.
Turkuaz mavisi suyu, bembeyaz kumları ve tarihi dokusuyla Ege'nin Maldivleri olan Kalem Adası satışa çıkarıldı.
Türkiye'nin Maldivleri olarak bilinen Kalem Adası ilk kez satışta. Adamız Ege'nin kalbi İzmir'in Dikili ilçesindeki Bademli köyüne yaklaşık 400-500 metre mesafede yüzerek gidilebilen bir ada.
Sıcak su kaynaklarına sahip olan adanın turizm imarı da bulunuyor.
Jeotermal suyumuz var. Yani sıcak su kaplıcalarımız. Yani şifalı su dediğimiz çok ender rastlanılan ve bulunduğu zaman da mutlaka değerlendirilmesi gereken bir özel bir sudan, şifalı bir sudan bahsediyorum. Ve 67 derece sıcaklıkta.
400 milyon lira değer biçilen adaya satışa konulmasının üzerinden henüz 24 saat bile geçmeden alıcı çıktı.
Ben hemen gerçekten bir reaksiyon aldım. Hatta pazartesi günü bir toplantım var. Hemen karşılıklı gelelim diyen Türk adayımız. Şu anda aslında gönlümüzden geçen bir Türk ailenin alması ve çünkü Türk sularında
Ege'nin Maldivlerine talip olan Türk ailenin jeotermal suyu da değerlendirerek Kalem Adası'na otel yapmak istediği belirtiliyor.
jeotermal suyu kullanmak istiyor. Diğer taraftan da otel yapma isteği de var. Maldivlere gerçek anlamda rakip olabilecek bir yerden bahsediyorum.